Hemen bir Antalya'ya gidelim. Antalya Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek bizi e, beklemekte. E, telefon e, bu hattımızda, bu arada Skype'la, ha, Skype'la. E, Sayın Başkan, günaydın. Sesimizi duyabiliyor musunuz?
Günaydın. Antalya'dan sevgiler, selamlar.
Merhabalar efendim.
Günaydın.
Şimdi e, biz de Ankara'dan selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim size. Siz ne zaman öğrendiniz efendim bu yasa?
Bu yasa işte bütün vatandaşımızla beraber öğrendik. Herhalde saat yirmi üç sularına geliyordu. Yakındı.
Yani televizyondan mı öğrendiniz, devletin resmi makamlarından mı öğrendiniz, size bir telefon mu geldi?
Televizyonlardan öğrendik.
Siz de televizyondan öğrendiniz.
Evet.
Şimdi e, peki şu, şu anda Antalya'da du- durum ne? Bir dinleyebilir miyiz sizden?
E, şimdi dün tabii ki
Sokaklar boş mu, dolu mu, kalabalık?
sokağa çıkma yasağı ilan edildiği an itibariyle başta Sayın Valimizle görüştüm ve tüm e, çalışma arkadaşlarımla beraber hemen zaten ortak alanda e, görüşmemiz, konuşmamız e, oldu. Bütün e, genelge doğrultusunda Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak e, su idaremiz dahil olmak üzere tüm ilgili daire başkanı arkadaşlarımız zaten görevi başındaydı. Hemen Antalya halkına e, en iyi şekilde hizmet edebilmek için görevimizin başına e, başladık ama tabii ki ülke genelinde ve Antalya'da da e, böyle bir karmaşıklık, market önleri gibi buna benzer e, bazen hani bu sosyal mesafeyi koruyamadılar. Tabii o ayrı bir konu ama biz önümüze bakacağız. Bugünleri inşallah hep birlikte atlatacağız. Biz onlara bakıyoruz.
Peki şimdi hani az önce e, Sözcü Gazetesi yazarı Deniz Zeyrek'le de konuşuyorduk. Yani bağış kabul edip bağışları e, ne bileyim ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya çalışan belediyeler var. E, siz de o belediyelerden birisi miydiniz? Sizin de bir hesabınız bloke edildi mi? Bu, bu durumda hani sizdeki tablo ne?
Biz Antalya'da e, siyaset üstü bir çalışma yaptık. Zaten biz tüm Türkiye'de on bir Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşlarımla da işbirliği içerisinde çalışmalarımızı, projelerimizi e, gerçekleştiriyoruz. E, aynı zamanda Antalya'da hemen e, Antalya Koronavirüs ve Dayanışma Platformu oluşturduk ve belediyemizin öz kaynaklarıyla Ticaret Sanayi Odası, Organize Sanayi, tüm sivil toplum örgütleri, TÜRSAB'la birlikte, SİYAD'larla beraber Antalya'mıza Dayanışma Platformu oluşturduk. Hemen bir banka hesabı açtık. Ee, bir taraftan biz kendi öz kaynaklarımız, bir taraftan da tabii ki Antalya'mızın nüfusu iki buçuk milyonun üzerinde. O düşünceyle ama hemen ertesi günü e, bizim banka hesaplarımıza bloka geldi. Ama e, biz bunların hepsini aşacağız inşallah. Bunlar ayrı bir konudur. Yani bizler burada canla başla bütün kurum kuruluşlarla, hatta valiliğin, kaymakamlığın, vefa gruplarıyla ilgili tüm araç gereçlerimizi ve çalışma arkadaşlarımızı personel desteğinde veriyoruz. Ama biz bir taraftan da Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak tüm sivil toplum örgütleriyle siyaset üstü bir davranış içerisinde Antalya'da meşhur cam piramitimiz vardır. Orada yardımlarımızın merkezi oluşturduk ve on dört ilçe merkez dışında e, atasemlerimiz var. Orada yardım almak isteyen, yardım e, yapmak isteyen bütün vatandaşlarımızı biz işbirliği içerisinde buluşturuyoruz. Ama bunlar e, bu anlamda e, işte Türkiye'de, bizim Antalya'da bazı ilçelerimizde dahil olmak üzere Eskişehir'de duydum. Bunlar yıllardır, yirmi yirmi beş yıldır e, aşevleri devam etmekte olması ve bunlar gerçekten üzücüdür diyeyim. E, ama biz Antalya'mızda Antalya Büyükşehir Belediye'mizin dört bin beş yüz kişilik günlük sıcak e, yemek çıkarıyoruz. Ama kendi öz kaynaklarımızla. Yani dışarıdan bağışla yapmıyoruz biz bunu. Devam ettireceğiz bunu. Sağlık çalışanlarımıza üç öğün yemek gönderiyoruz. Sağlık çalışanlarımız baş tacımız, onların önünde saygıyla eğiliyoruz ve bu anlayış düşünce içerisinde hizmetlerimize hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Çünkü bu salgın gerçekten son derece hepimizin dikkat etmesi gerektiği, bunun siyaset zamanı olmadığını çok iyi bilenlerden birisiyim. yirmi altı yıllık e, başkanlık yapan, siyaset yapan bir kardeşiniz, arkadaşınız olarak da hep birlikte sevgili Antalyalıların da desteğiyle, ayrıca e, evlerinden dışarı çıkmayan altmış beş yaşlı büyüklerimiz, yirmi yaş altı gençlerimiz hepsiyle birlikte bu kurallara uyarak inşallah bunları da bu zorlu süreci atlatacağız diye düşünüyoruz.
Muhittin Böcek'in e, değerlendirmesi bu şekilde. Deniz abi, Deniz abinin de sorusu var. Bloke edilmiş hesaplardan ve işte aşevlerinden söz ediyor.
Evet.
E, Odunpazarı'nda gördük bunu.
Başkanım.
Muratpaşa Belediyesi'nde gördük. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nde yirmi beş yirmi altı yıllık bir aşevinin e, bloke hesabının bloke edilmesi Deniz abi.
Doğru. Doğru. Başkanım bugün durum nasıl? Yani ekmek, su e, ihtiyaçları, vatandaşların talepleri sizin te-
Deniz Bey, bizim an... Evet, öncelikle Antalya'dan size de sevgiler, merhabalar. Şimdi Deniz Bey, biz Antalya'da e, tabii ki bu öncesinde de e, fırınlarımızla ilgili, fırıncılarımızla, oda başkanlarıyla, tüm S T K'larla birlikte işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Yani hani ben sen yok biz varız dedik, biz hep birlikte. Fırınlar bir taraftan, e, su idaremiz bir taraftan, servislerimiz, ulaşımla ilgili gece yine ona göre güzergahlar ve e, yapılması gerekenlerle ilgili çalıştık. Ve e, hiçbir sıkıntımız yok şu anda. Ama tabii ki biraz saat gece olması belki de yani büyüklerimize buradan bir şey verecek değilim. Ancak yani en azından çarşamba günü vatandaşlarımız bilmiş olsaydı market önlerinde inanır mısınız üzüldüm. Yani bir taraftan Sağlık Bakanımızın emek veren bütün sağlıkçılarımızın bir emeği var, evinden çıkmayan vatandaşlarımız var. Bu sosyal mesafe biraz kırıldı akşam.
O anlamda üzüldük ama burada işte fırınlarımıza şimdi nasıl gidecek vatandaş? Yani o sıkıntı, fırınların açık olması kurtarmıyor. Şimdi fırınlarda vatandaşlarımız nasıl çıkıp alacak? Sokağa çıkma yasağı var, iki ekmek alacak, nasıl alacak gibi buna benzer zorluklar vardı ama bizim bahanemiz yoktur. Biz çalışmalarımıza aynı azim ve kararlılıkla devam edeceğiz. Yani bunları aşmak durumundayız. Yani hatasını, sevabını, yapılan yanlışlıkları, siyaseti e, konuşma hakkını bulmuyorum kendimde. Bu dönem e, zorlu dönem, e, bu süreçte hep birlikte e, bizler dikkat ediyoruz.
Sayın Başkan, e, şimdi şehrinizde bir de vaka sayısını anlatır mısınız? Vaka sayısında durum ne? E, şehrinizde bir yaygınlık varsa bunun kaynağı acaba nedir? Ve yine şehrinizde riskli gördüğünüz bir bölge var mı? Yani iktidara, İçişleri Bakanlığı'na ya bizim buraya bir önlem bulmamız gerekiyor, önlem almamız gerekiyor yoksa virüs daha da ilerleyecek dediğiniz bir yer var mı?
Yok, biz Antalya'da e, tabii ki yirmi üç milyon yüz bin e, yerli yabancı turistin ziyaret ettiği bir ilimiz. Yani e, Türkiye'nin de turizmin de başkenti deriz. Bu anlamda çok dikkatliyiz. Yani başta Sayın Valimiz olmak üzere pandemi kurulumuz, Hıfzı Sıha Kurumu'nda kurallarımız var. Çok katı kurallarımız var. Hep birlikte bunları e, gerçekleştirmeye çalışıyoruz. O anlamda çok önemsiyoruz. Tabii ki Türkiye'miz önemli. Tüm insanlık önemli. Ancak Antalya'mızda bu konuyla ilgili e, sayımız oldukça azdır burada. E, yedi bin beş yüz yatak kapasitesi olan hastanelerimiz var. Biz toplantılarımızı e, devletin e, kamuya ait e, hastanelerinin dışında özel hastanelerimiz var. Onların sahipleri ve başhekimleriyle birlikte de bu toplantıları gerçekleştiriyoruz. Yani yoğun e, bakım e, odalarımızla ilgili de sıkıntının olmadığını biliyoruz. Her toplantıda bunların detaylarına kadar iniyoruz. Yani şükürler olsun çok fazla bir vaka sayımız yok Antalya'mızda.
İhtiyaç sahiplerine nasıl ulaşıyorsunuz? Ya da işte kapanan pek çok e, dükkan var, esnaf, onlara nasıl ulaşıyorsunuz?
iki yüz on bin, e, şöyle söyleyeyim, iki yüz on bin sekiz yüz altmış altmış beş yaş üstü vatandaşımız var Antalya'mızda. E, call center ekibimiz var, gece gündüz e, çalışıyorlar. Bütün vatandaşlarımıza telefonla ulaşıyoruz. Bir ihtiyaçları varsa ekip gönderiyoruz. Onlarla beraber çalışıyoruz. Ve tüm e, Vefa grubu valilik tarafından kurulmuş olan e, bütün ilçelerde araç, gereç, personellerimizin tamamını biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tam bir işbirliği içerisinde e, götürüyoruz. Yani sorumluluğumuzun bilinci içerisindeyiz. Yani bu sorumluluk yerel yönetimlere başta yüklenmiştir. Yani gece gündüz bizim belediyecilik anlayışımız insanların yaşamını kolaylaştırmaktır. Doğumdan ölüme kadar her şeyle biz ilgileniriz. Bizim anlayışımız bu. Daha önceki yıllarımızda da bunları hep konuşmuştuk ama bu daha da bize bir görev verdi. Biz siyaset üstü davranıyoruz. Siyaseti, siyaset büyüklerimiz, genel başkanlarımız, genel başkanımız yapıyorlar. Biz bu konuda Antalya'mız, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hiç şüphesiz dünyanın en güzel yeri dediği güzel Antalya'mda inşallah sağlıklı güzel günlere doğru e, gideceğimizi umut ediyoruz.
Ee, Deniz abi, acaba hani böyle hizmette rekabet derken biraz yanlış mı anlaşılıyor o ifade?
Öyle görünüyor. Yani devletle belediyeler arasındaki rekabeti kastediyorsun değil mi?
Evet.
Ki
Yani herkes daha iyi olsun diye bir mücadele içinde olması gerekmez mi? Bu arada bir sorun varsa e, Sayın Başkan'a.
ben, ben aslında şunu merak ediyorum. Biz Ankara'dan biliyoruz ama mesela Ankara'da dün itibariyle yetmiş beş bin kişi ben bu korona tedbirleri kapsamında işsiz kaldım diye belediyeye başvurmuş. Ee, sizde durum ne? Yani şehrin, çünkü, çünkü sizde çok turizm sezonun başlaması gerekiyordu.
Deniz Bey,
Ee, başlamıyor.
bizde sadece,
Belli ki gecikecek de.
evet Deniz Bey, bizde sadece turizmle ilgili yüz yirmi üç bin beş yüz işsiz kaldı şu anda. Turizmden dolayı sadece orayı söylüyorum. Ama daha önceki yapmış olduğum esnaf odaları toplantıları, ticaret ve sanayi odasına bağlı toplantılarımızda e, en az on iki bin esnafımız dükkan kapattı, iş yerini kapattı. Ticaret ve sanayi odamıza ait olan yerlerden sekiz bini geçti şu anda. Yani bu işsizlikler had safhada. Mesela kuaförler, yanında on kişi çalışıyor insanın. Veya bir market, bu, gerçi marketler açık ama belli e, iş e, yerleri çok e, anlamda esnaflarımızın yeri kapandı. Sadece turizmden yüz yirmi üç bin kişiyi söyledim. Yani biz şunu da yapıyoruz. E, burada Antalya'mızda günlük kırk beş bin maske üretiyoruz. Mesela maske ile ilgili de bir anda bir sıkıntı oldu biliyorsunuz. Dün eczacıların verebileceği söylendi. Bununla ilgili de vatandaşımızın da kafası karışık. Bizim biliyorsunuz turizmin yanında bir de Antalya'da e, yani yarıdan fazla, yüzde elliden fazlası tarımla ilgili üretici var. Sevgili hemşehrilerimiz var bizim. Bu anlamda o üreticilerimiz hallerle ilgili. Hallere devam ediyoruz. Üreticilere destek olmaya çalışıyoruz. Yani günlük beş bin kişi girer bizim Antalya halimize.
Evet. O tedarik zincirinde bir kırılma olur mu bugün yani?
Peki. Şimdi Antalyalı bir izleyicimiz de buna dikkat çekiyor. Ya bu kadar kalabalık, Antalya'ya bunun kalabalık olması, hadi hafta sonu belki önlem aldınız. Hafta içi ne olacak? Yani burada hala kalabalığın devam etmesi ciddi bir riski getirmez mi?
Belki bu iki günü izleyeceklerdir. Ee, yani bu konuda daha dikkatli davranılmalı. Yani eğer süreçle ilgili bir hafta ise bir hafta yalnız önceden bilmemizde yarar var. Bir taraftan da e, üreticiler akşam e, Sayın Valimizle de görüştük. Yani köylülerimiz tam e, şey zamanı bu e, süreçte çiftçilerimizin en önemli günleri bu. Ekim dikim zamanıdır. Yani Antalya'mız tarım anlamında çok önde gelen bir ilimiz olması dolayısıyla seralarımız var. E, bu konuda e, bütün e, tüm Türkiye bilir, biz Avrupa'ya da e, Rusya'da e, ihraç yapıyoruz biliyorsunuz. Bu anlamda bunlara dikkat ediyoruz ama bu iki günden sonrası ne getirir önümüzde hep birlikte göreceğiz inşallah.
Evet. Deniz abi? Yoksa e, Sayın Başkan çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. E, vakit ayırdınız o yoğun mesainizden ve e, Antalya'daki son durumu bizimle paylaştığınız için.